Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni ürünler, ilginç ürünler serimizde bugün sizlere otomatik olarak telefonunuzdan kontrol edip açabileceğiniz bir switch göstereceğiz. Çok ilgimizi çekti. Ürün küt diye açıldı. Şimdi ürünümüz şöyle bir ürün. Gördüğünüz gibi bunu yapıştırıyorsunuz. Çift taraflı yapışkanı var burada. Nereye yapıştırıyorsunuz? Diyelim ki bir anahtar prizin üstüne yapıştırıyorsunuz. Sonra buradaki butonu açılıyor, kapanıyor kumandayla. Bunu size göstermiş olacağız. Burada da ilave yapışkanı var. Çok basit bir ürün zaten. Şimdi ürünü kullanma şekline geçelim hep beraber. Şöyle kutu gibi, ne kadar bir parmak boğumunda bir şey. Evet. Bluetooth'umuzu açtık. Uygulamaya geldikten sonra home kısmına giriyoruz. Add a device diyor mesela. İşte diyor, izin vermiyoruz biz. Burada cihazlar var. Birçok ürettiği cihaz var sistemin. Biz diyoruz ki botu kullan, setup, bot bot. Uygulama izinleri. Bazı izinlerini veriyoruz. Bazı izinlerine bakıyoruz şimdi. İzinlerimiz tamamsa bir daha aratalım Bluetooth'umuzu bakalım. Bot. Bak şimdi diyor ki scanning for Bluetooth device nearby. Şu anda scan ediyormuş, arıyormuş. Evet, buldu. Açtık. Şimdi getirdik bakalım. Bot sekiz. Next dedik. Select the device. Next diyelim. Şimdi cihazımızı eşleştirdik. Bluetooth'tan şeyden buldu. Bakalım. Evet. Bot sekiz ismini verelim mesela. Işık diyelim buna. Işıklar diyelim. Bir tane kullanacağız ama. Next diyoruz. Işıklar next diyoruz. Use now diyoruz mesela. Next dedik. Okay. Hop. Gördünüz mü? Bak şimdi düğmeyi açıyor mesela. Bir daha aç diyorsun. Düğmeye bastı. Şimdi bunu tabi ee, bakalım zaman ayarlayabiliyor muyuz? Evet, zaman ayarlayalım. Mesela şurada takvimi ayarladık on iki yirmi bire. Saatimiz on iki yirmi geçiyor.
Bir dakika sonra saatimizi açtı. Evet, şimdi bunu bir de deneyeceğiz tabii ki akşam ve kullanım aşamasında. Ondan sonra daha net görmüş olacaksınız. Şimdi anahtar prizleri açıp kapatmak için, yani anahtarları özellikle açıp kapatmak için kullanılıyor. Eğer impulsluysa mesela basıp bas açmalı. Çok rahat kullanabilirsiniz. Yani kahveler için mesela böyle bir herhangi bir düğmeyi açmak için, yani manuellerde, ama tabii cihaz ne kadar kullanılabilir onu yorumlarınızda görmek isteriz. Birazdan da bir lambanın üzerinde denemiş olacağız senin için. Evet, yapıştırdık. Hep düşmüş. Bas bakayım. Aç bakayım.